Tekrardan selamlar. Uzun uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Sadece geri döndüğümü bildirmek istedim. Neler dedim, ne yaptım, ne ettim. Bunları size şimdi tek tek anlatıp ondan sonrasında videoyu bitireceğim. İlk önce video atalı iki ay olmuş. Ben bunun farkında bile değildim. Ne yalan söyleyeyim. Ama yani uzun bir zaman oldu. Sizler beni özlediniz, ben sizi özledim. Ne yalan söyleyeyim. Ben YouTube'u özledim direkt arkadaşlar, öyle bir şey söyleyeyim. İçerik üretmeyi vesaire özledim, öyle söyleyeyim. Ama kusura bakmayın ki e, sınavlarla uğraşmak zorunda kaldım. on ikinci sınıfım. E, Y K S sınavı var, onlarla uğraştım. Okul sınavları, onlarla uğraştım. Projeler, dersler, ödevler vesaire. Yani bir ton şeyle uğraştım. Spor için içine girdi. Diğer e, bu diğer platformlara video yüklemem lazımdı. Onlar için içine girdi. Öyle söyleyeyim yani. Maalesef ki dediğim gibi o süreçte iki aylık süreçte video yükleyemedim. Arka seslerine kusura bakmayın. Ev biraz kalabalık, öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında dediğim gibi haftada her gün, aslında haftada üç gün saat sekizde video gelmeye devam edecek. Ee, tam saat sekizde atabilmeye çalışacağım elimden geldiğince. Eğer ödevim olmazsa, sınavım olmazsa, e, ağır şekilde ders çalışacak olmazsa haftada her üç gün saat sekizde gelecek. Onları söyleyeyim sizlere. Onun dışında e, ne yaptım bu süreçte? Yani okula önem verdim, spora önem verdim. Diğer sosyal medya platformlarına video yüklemeye önem verdim. Ee, arkada izlediğiniz zaten videolar eski videolar. Mecbur çekemedim video. Yani bunu ileride idare edin, öyle söyleyeyim sizlere. Zaten oyuna girmeye girmeye eski ben ben değilim. Bir girdim baktım ama yok, eski ben ben değilim, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, onun dışında işte e, üç beş işlerim vardı. Onları da hallettim. Oğlum bağırma lan. <laughs> Her neyse, e, onları hallettim dediğim gibi. Bu süreçte de iki aylık süreçte video gelmedi ve bazı değişiklikler yoluna gittim. İlk önce arkadaşlar, e, şu an kanalda olan oynatma listelerinin bazılarını devam edip bazılarını bitirmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, öyle düşünüyorum. E, ilk önceki değişiklik şunları arkadaşlar. Haftada üç gün saat sekizde videolar gelmeye devam edecek. Eskisi gibi haftada bir, hafta iki saat anasını nikahında atmayacağım yani, öyle söyleyeyim. İkinci değişiklik ise şu. E, artık daha profesyonel bir şekilde edit yapacağım. Daha profesyonel bir şekilde kapak fotoğrafı hazırlayacağım. Onları da söyleyeyim. Üçüncü olarak da diyecek bir şeyim yok. Ee, yani sadece bir açıklama videosuydu. Ee, ama şu an bir video değil. Maalesef ki. Çok çok maalesef ki öyle ama şu an bir video değil. Ee, bir kez tekrarlıyorum. Neler dedim, ne yaptım. Okula git gel, sınavlarla uğraş, projelerle uğraş. İşte üniversite sınavına çalış, üniversite sınavına çalış vesaire. Spora git, sürekli onunla ilgilen. Diğer platformlara içerik üret vesaire. Ee, onlar da iki aydır o yüzden yokum. Onu söyleyeyim. Yani yapacak bir şey yok. Bırakmayın dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi geri döndüm. Haftada üç gün. Salı, Perşembe, Cumartesi saat sekizde daha profesyonel bir şekilde editlenmiş bir videoya, daha profesyonel bir şekilde hazırlanmış videolar, videolarla, daha profesyonel şekilde hazırlanmış videolarla sizlerin karşısında olacağıma dair içten şekilde söz veriyorum. O zaman bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı vesaire unutmayın. Algoritmaya destek açısından, Free Fire kategorisinde bizim ailemizi öne çıkarmanız açısından bunları yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.